Arkadaşlar selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar daha evvel de bir iki videoyla musallat üzerine çalıştığımızı ve rukiye yaptığımızı belirtmiştik. Şimdi bu rukiye esnasında karşılaştığımız bazı sorunlar var. Bazı sorulara muhatap olduk. Bunlardan biri bazı insanlar işte musallat günahlardan geliyor dediğimiz zaman bize başka bir günahkarı örnek göstermek suretiyle bizim üzerimize bir baskı oluşturulmaya çalışılıyor. İşte falan kes de günah işliyor ama ona neden bir şey olmuyor gibisinden sorular bize soruluyor. Şimdi bu soru da zaten şeytandandır. Kötü misal emsal olmaz. Bu soruya şöyle cevap vermek istiyoruz. Yani bir insanın başka bir insanın hata yapması onun da seninle aynı kaderi paylaşacağı anlamına gelmez. Herkes kendi kaderini, imtihanını farklı yaşıyor. Şimdi nasıl ki her insanın ölümü bir değil. Kimi yatakta ölür, kimi hastalıkla ölür, kimi trafik kazasıyla, kimi kurşunla, kimi işte suda boğulmak suretiyle, kimi yüksek bir yerden düşmek suretiyle, kimi trafik kazasında vefat eder. Hayatını kaybeder. Şimdi biz buradan kalkıp illa benim yakınım şuradan öldü de falan kes niye ölmedi? Şu şekilde diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bu bile bir kibirdir. Kibir ise şeytandandır. Yani hiç kimsenin kanı bir başkasından kırmızı değildir. Herkes imtihanını farklı yaşar. Kişi günah işler, günahtan dolayı Allah Kur'an'da çünkü söylüyor. Sizin başınıza gelen bela ve musibetler sizin kendi ellerinizle yaptıklarınızdandır. Bizler kendi ellerimizle hata işleriz, günah yaparız. Günaha giden yolları aşındırırız. Sonra neden bana şu oluyor, bu oluyor gibi sistemlerde bulunuruz. Biz insanlara işte abdestsizliğin, namazsızlığın günah olduğunu, en büyük günahlardan birinin namazsızlık olduğunu söylediğimizde ya da işte Allah'ın emrettiği şeyleri yapın, nehyettiği şeyleri yapmayın dediğimizde hemen bize işte falan kes de böyle ama ona neden bir şey olmuyor gibi bir şeyler söyleniliyor. Şimdi sen o insanın yarın nasıl bir imtihana düşer olacağını biliyor musun? Bilemezsin. Onun belki ahireti yok. Belki ahiretini kaybedecek. Bunu biliyor musun? Bilemezsin. Bilemediğin bir şey hakkında da yorum yapmak doğru değil. Emsal göstermek hiç doğru değil. Burada da gizli bir isyan var. Gizli, kibirden kaynaklı gizli bir isyan var. Nasıl ki gizli şirk var, gizli kibir de var. Gizli isyan da var. Açık açık net bir kişinin sövüp isyan etmesi de var. İşte niye falan kese olmuyor demek gibi sorgulamalar da aslında kendi içinde kibir barındıran, gizli kibir barındıran vakalar. Kişi zaten bu tür şeyleri söylediği zaman musallat onun üzerinden kalkmaz. Daha fazla durumu ağırlaşır, iyileşmez. Sürekli sitem eden, sürekli şikayet eden, şükretmeyen bir insan da hali aynen öyledir. Yani sürekli olarak işte ben iyi değilim, ben iyi değilim, ben hastayım, ben rahatsızım diyen bir insan hastalıklara düçar olur, hiçbir zaman sağlığına kavuşmaz. Ama bir insan sürekli olarak elhamdülillah, durumum iyidir, Allah'a şükürler olsun, sıkıntıda olsa bile bu kelimeyi söylediği zaman Allahu Teala o sıkıntısını onun giderir. O yüzden biz hep diyoruz ki ağzımızdan çıkan her şey dua hükmüne geçiyor. O yüzden ya hayırlı konuşalım ya susalım. Hep iyi söyleyelim, hep iyi isteyelim. Hep pozitif düşünelim. Negatifliğe ait ne varsa üstümüzden atalım, zihnimizden de atalım. Biz olumlu düşündükçe, biz güzel düşündükçe hayatımızdan inşallah lezzet alırız. Ama biz işte sürekli olarak böyle dar bir şeyin içerisine girip, bir halet-i ruhiyenin içerisine girip sürekli işte sıkıntılı bir şekilde etrafımıza ve kendimize negatif enerjiler yayarsak buna biz düçar oluruz ve bizim hayatımız da gider, sağlığımız da gider, psikolojimiz de bozulur. O yüzden genelde biz musallatlara baktığımız zaman insanların çoğunda biz bunu gördük. Bir de yani arkadaşlar mesela bazıları 8 yıl, diyelim 3 yıl, 5 yıl gibi bir süredir musallatlıdır. Cincilere gitmiş, psikiyatriye gitmiş vesaire yerlere gitmiş, herhangi bir şey bulamamış olabilir. Bize geldiği zaman işte bir çırpıda hemen üstümüzden bu musallat kalksın. Nasıl baktınsa kalksın, nasıl dokunduğun zaman kalksın ya da herhangi Bismillahirrahmanirrahim'in daha besini söylediğin zaman bizim üstümüzden bu musallat kalksın gibi bir beklentinin içerisine giriyorlar. Kalkarsa iyidir, kalkmasa bu hoca kötüdür. Yani böyle bir dünya arkadaşlar yok. Yani bir doktora gittiğiniz zaman, doktor size ilaç verdiği zaman bu ilacı nasıl aldınız, eczaneden hemen iyileşiyor musunuz? İlk attığınız tabletle, hapla birlikte iyileşiyor musunuz? Yani böyle bir dünya yok. Bir süreç işidir. İyileşme bir süreç işidir. Ha bu süreç içerisinde biz şunu söylüyoruz. Sizin de almanız gereken tedbirler var. Bizim de söylememiz gerekenler var. Sizin de almanız gereken tedbirler var. Biz Kur'an-ı Kerim'i inşallah şifa niyetiyle okuduğumuzda Allahu Teala'dan şifa bekliyoruz. Sahibi O. Kur'an-ı Kerim'in sahibi O, sözlerin sahibi O, nurun sahibi O, derdin, dermanın, her şeyin sahibi O. Biz duamızı ediyoruz. Gerisini O bilir. Dilediğine dilediğini verir. Hiç kimse buna engel de olamaz. Ama ve lakin burada önemli olan bir nokta daha var.
Bizim de yapmakla mükellef olduğumuz bazı durumlar var. Nedir o mükellef olduğumuz durumlar? İşte estağfurullah azim, devamlı abdestli olmak, günde 5 vakit namazı hiçbir şekilde kaçırmamak ve sadaka. Kefaret niyetine günahlarımızın bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz şeylerin, hataların ve günahların önüne geçsin diye vereceğimiz sadakalar. İnşallah bunlar belanın define sebeptir. Şimdi biz bu şekilde davrandığımız zaman melhemi kendi yaramıza, kendi ellerimize sürmüş olacağız. Biz çaba göstereceğiz, rukyeci çaba gösterecek. Birlikte el ele bu sıkıntılardan kurtulacağız Allah'ın izniyle. Tek taraflı çaba bizim kurtuluşumuza kesinlikle yetmiyor. Ya bu bilinsin, tekrara giriyor ama arkadaşlar ben çoğunlukla hep bu sıkıntıları görüyorum. Adam diyor ki ya işte ben meyhaneye de gideyim, namaz da kılmayayım. Ama benim üzerimden musallatı da al. Arkadaşlar böyle bir dünya yok ki yani. Yani hiçbir rukyecinin haddine değil, hiçbir ya da metafizikçi ya da cinci neyse haddine değil, Allah'ın ruhsat verdiği bir cini sizin üstünüzden alması mümkün değildir. Eğer günahlar işlerseniz, günahlara devam ederseniz, Allah'ın zikrinden yüz çevirirseniz bir tane şeytan gelir sizi bulur, size musallat olur, hayatınızı, her şeyinizi allak bullak eder. Siz kendi kapınızı ve pencerenizi kapatmazsanız hiç kimse bunu engelleyemez. Hiç kimse engelleyemez. Üstünüzdeki musallatı da alamaz. Ancak dediğimiz gibi yani sizler çaba sarf edeceksiniz. Nedir bu çaba? İşte özellikle namaz. Olmasa olmuyor ve kebair günahlardan uzak durmak. Bunlara inşallah dikkat ettiğimiz zaman bu musallattan kurtulmamız mümkündür. Aksi durumda mümkün değildir. Yani buna inşallah çok dikkat edelim. Bir de arkadaşlar yani asa-yı Musa hiç kimsenin elinde yok. Yani böyle bir çırpıda işte ben rukyeciye gideceğim de rukyeci bana dokunacak, ben iyileşeceğim. Bana bakacak, ben iyileşeceğim. Yani iyileştimse bir saniyede iyidir, iyileşmedimse hoca kötüdür. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir dünya yok. Mümkün değil yani. O yüzden dikkat edelim. Namazlarımıza dikkat edelim. Sözlerimize dikkat edelim. Günahlardan, lehv meclislerinden uzak duralım. Pis ortamlardan uzak duralım. Kötü insanlardan uzak duralım. Arkadaşlarımızı da böyle abidlerden seçelim inşallah. Namaz kılanlardan seçelim. Allah'ın izniyle musallattan kurtuluruz. Ama bunlar olmadığı zaman sıkıntıdır.
Yani bu sıkıntıların da üstümüzden kalkması mümkün değil. Bol bol işte dolaşırsınız ya da dolaşırız. Hastane hastane dolaşırız, cinci cinci dolaşırız, işte muskacıların kapısına gideriz. Hacıların kapısına, sofilerin kapısına, şeyhlerin kapısına, işte neyse yani vasıfları neyse. Gideriz, hocam bana işte şu, hocam bu, o, herkes de bildiği ölçüsünde yapar, bildiği ya da bilmediği ölçüde bir şeyler yapar yani. İyi, kötü artık o yapan kişinin kendi şeyine kalmış bir şeydir. Ne olur durumumuz işte iyileşmeyiz. Çünkü yaramızı biz kendimiz açık bırakıyoruz. Açık olan bir yara ise mikrop kapar. Bunun başka bir açıklaması, başka bir izahı, başka bir izahatı yoktur. Biz salih, yani salihlerin yaptığı tövbe gibi bir tövbe, samimi ve ihlasla Allahu Teala'ya yönelirsek, tövbe edersek, inanın bu samimi tövbemiz her şeyin ilacıdır. Allah bizi, Allah'ın yani dilemesiyle tabii her şey onun elinde. Tövbeyi kabul eden o ve kabul eder. Allah kullarının düşmanı değil, kullarına da zulm etmez. Kişiler kendi nefislerine zulmeder. Hani biz ihlasla tövbe edersek ve o tövbemizin üzerinde durursak Allah'ın izniyle biz temizleniriz. O musallat denen şey de hiçbir şekilde bizim üstümüzde kalmaz, kalamaz. Onun o şeyi de biter yani. Nasıl ki o sebeplerle geliyorsa o sebepleri ortadan biz kaldırdığımızda onda kalma gerekçesi kalmıyor ve bedeni terk ediyor. Allah sizden razı olsun dinlediğiniz için, izlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Arkadaşlar bu konuyla ilgili, musallatla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yorum yaptığınızda dönüyorum. Bir de sayfanın en başında telefon numaramız var. Oradan da bizleri arayıp sorular sorabilirsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.